Merhaba sevgili aslanlar. Yepyeni bir hafta 18 Eylül 24 Eylül arası sevgili aslanlarımızı neler bekliyor? Bir kere sevgili aslanlar, sizin yönetici gezegeniniz Güneş. Güneş olduğunuz biliyorsunuz. Güneşin özellikleri ne? Cömert olması, akıllı olması, insanlara sevgi dolu yaklaşımları, biraz sanatsal tarafları olması, iradelerinin güçlü olması, birazcık da burunlarının büyük, böyle biraz kibirli olması, azıcık böyle gururlu olması, küsüyen olması. <laughs> Çok da çabuk küsüyorlar bu aslanlar. İşlerine çok bazen gelmeyenleri duymamazlıktan gelirler. Ama buna rağmen müthiş bir şövalye ruhları var. Aşırı cömertler. Sevdiğini de deli gibi sarıp sarmalarlar. Evet sevgili aslanlar, biliyorsunuz epeydir güneşiniz, sizin yöneten güneş Başak Burcu'nda, para evinizdeydi. Para evinizde biliyorsunuz geçtiğimiz haftada bir yeni ay gerçekleşti. Yeni ay ile birlikte birazcık böyle rahatladınız. Ama paranın gücünü yani nasıl kullanmanız gerekiyor, ne kadar parayı idare etmeniz gerekiyor, parayla ilgili artılar nasıl geliyor, parayla ilgili konular gündemde, harcamalarınız, eksilmeler, artılmalar, bütün bunlar sizin için çok güzel bir güncellikti ve siz bu güncelliği müthiş bir şekilde çevrenize yansıttınız. Evet sevgili aslanlarımızın değişik bir haftası. Çünkü tam ayın 23'ü cumartesi günü güneşiniz para evinizden çıkıyor, iletişim evinize geçiyor. Orada ne var? Mars var. Mars'la birlikte güneş birlikte hareket edecek. İkisi de çok sert bir gezegen çünkü ateş ikisi de. Bir anda çevrenizde kavga çıkabilir, patırtılar çıkabilir, kardeşler, kan bağı olduğunuz insanlarla bir anda abartılı konular gündeme gelebilir. Ağzınızı tutamayıp kalp kırabilirsiniz sevgili aslanlar. Yani çünkü Mars savaş gezegeni, Güneş zaten yakıp yıkıyor. Aman çok dikkat edin. Özellikle evinizle ilgili konular, yangın çıkmasın, ona dikkat edin. Güneşte çok fazla kalmayın. Evet, Eylül güneşi artık yakmaz demeyin. Sıcak sudan dikkatli olun. Özellikle alerjik konulara çok dikkat edin. Çevrenizdeki arkadaşlarınıza, dostlarınızla biraz kapışabilirsiniz. Hatta o aşk kıskançlıkları dediğimiz konular var ya, onlar da çıkabilir. Çünkü biliyorsunuz terazi aynı zamanda sosyalliktir, aşktır, sanattır, güzelliktir. Kıskançlıklar da ortaya çıkabilir. Ani seyahatler, seyahatlerde aksilikler ve kazalar da olabilir. Arabanızı kontrollü kullanın.
Park edeceğiniz yerlere dikkat edin. Hatta ve hatta hani vardır ya böyle küçük ilişkiler, araba içinde kavgalar, böyle münakaşa ederek bir yerlere gitmeyin, dalgın olmamaya çalışın. Yani sevgili aslanlar, cumartesiden sonra sizin çok dikkat etmeniz gereken konuların başında bunlar geliyor. Ama bu arada Venüs sizin burcunuzda. Evet, iletişim evinizin yöneticisi sizin burcunuzda. Çevrenizi tahakküm altına alabilecek gücünüz var. Ama bunu böyle birazcık daha böyle sevecenlikle ve şeyle daha böyle espritüel yapıyorsunuz. Yani bir bakıma flörtöz taraflarınızı ortaya çıkarıyorsunuz sevgili aslanlar. Çok beğeniliyorsunuz, seviliyorsunuz, alkış alıyorsunuz. Çok ilginç, çok farklı, çok güzel şeyler yaşayacaksınız. Evet, yoğun ilişkiler içindesiniz. Parasal konularınız da gündemde. Yani aslanlar para kazanacaklar, koşturacaklar, çevresiyle ilişki içinde olacaklar, enerjileri güzel olacak. Ama dikkat etmeleri gereken en güzel özellikler ikili ilişkilerinde güç onlarda olacak. Yani espritüel tarafları, güzellikleri ön planda olacak. Fakat uzun süredir böyle kapalı kalmış parasal konular var ya, sır konular. Hani herkes birbirinden para saklar, kimse rakam söylemek istemez. Alacak olan paralar eksik gelir, fazla gelir, endişeli olursunuz. Bütün bunlar tekrar gündemde olacak sevgili aslanlarımızın en büyük özellikleri bu. Evet aslanlar, parasal konularınıza tahakküm edin, kendinizi iyi koruyun, ilişkilerinize dikkat edin. Koştuğunuz konular, enerji içinde olduğunuz insanlara çok dikkat edin. Herkese söz vermeyin. Özellikle kazalara çok dikkat edin. Küçük kazalar yakanızda unutmayın. Ama güzelliğinize değecek yok. Operasyon yaptırmak istiyorsanız bu hafta yaptırabilirsiniz diyoruz. Sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın.